Efendim selamlar, sağlıklı günler, keyifli alışverişler, kıymetlerimiz. Kıymetlerimiz, efsane mi konsolum emrinizde, kolay tuş atamalı. Bu da herkesin, yani ortalama herkesin oynadığı meşhur Minecraft oyunu. Şimdi Ayaz'cığım, bunu nasıl tuş atadım yaptın? Mesela tuşları nasıl yaptın? Bize bir anlatır mısın hızlı bir şekilde?
Ee, ben zıplamaya böyle basınca zıplıyor karakterim. Böyle yapıyorum, hem ikisine hem hızlanıyor hem vuruyor. Saldırırken iyi oluyor. Ee, ateşe de şunu ayarladım. Buna basıyorum yine. Ateş alıyor. Kırıyor falan. Güzel yani. Kullanıyorum.
Evet kıymetlerimiz, zaten tuş ataması çok çok basit. Apple hariç bütün işletim sistemleri oluyor. Biz alan müşterimize kolay kurulum videosu hazırladık. Emsal olarak bakarak aynı mantıkla istediğiniz oyunda kullanabiliyorsunuz. Çok çok keyifli. İstediğiniz gibi sipariş verin. Tabletimize şu şekilde takıyorsunuz. Şarjlı. Şarjı da bunların günlerce gidiyor. Öyle hani yarım saatte bir saatte bitmiyor. Bilginiz olsun. Ayaz mesela bunu aynı anda iki tane tuş ataması yapmış. Şunun üstünde bir tane tuş var. Analoğun üstüne zıplamayı koymuş gördüğünüz gibi. Çok keyifli efendim. Hepinizi bekliyoruz.